Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalından hepinize merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi önceki videolarımda da sizlerle buluşturmuştum. Kaynana topuzu adlı kaktüsümü pet bardakta nasıl köklendirebiliriz? Ne kadar sürede kaktüslerimiz köklenir? Bunlarla ilgili video yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi köklerimiz çok güzel. Hızlı bir şekilde çiçeklerimiz tuttu. Kök de salıyorlar arkadaşlar. Şöyle ki drenaj deliği açmadığım pet bardaklarımda, plastik bardaklarımda ben ne kadar sürede köklenirler bunun videosunu yapmak istemiştim size. Buluşturmuştum sizlerle. Yaklaşık 2 hafta kadar bir süreç oldu. Şöyle göstermek istiyorum kaktüslerimi. 2 hafta sonrasında çok güzel bir şekilde hiç zorlanmadığım, tutturmakta, büyütmekte zorluk çekmediğim kaktüslerim görmüş olduğunuz gibi artık baya baya bir kök saldılar. Hiçbir şekilde arkadaşlar bunları böyle köklendirme, suda vesaire gibi beklemenize gerek yok. Bu bitkileri direkt toprakla buluşturabilirsiniz. Bakın kaktüsüm kök vermekten de ziyade maşallah yavru bebekleri var üzerinde. Bebek fidelerimiz de var. Bunları ben artık ne yapacağım? Bu videoyu sizlerle buluşturduktan sonra kaktüslerimi de toprağa, saksısına ekeceğim ve artık saksısında büyümelerini sağlayacağım. Yeni yeni fikirlerle, yeni içerikli videolarla huzurlarınıza da gelmeye devam edeceğim. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalını takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Her zaman en büyük destekçilerim sizlerden, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.